Makina Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi tarafından hazırlanan Makina Hangar Podcast başlıyor. Merhaba, Makina Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi tarafından hazırlanan Makina Hangar Podcast'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde yine çok değerli bir konuğum var. Giyilebilir teknolojileri konuşacağız ve Augmency'nin kurucularından Şahin Danış şu anda karşımda. Şahin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Değişik bir e, girişiminiz var. Öncelikle tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Birazdan anlatacaksın. E, giyilebilir teknolojilere karşı da benim e, epey bir ilgim var. Bu seksenlerde izlediğimiz Geleceğe Dönüş filmlerinde gördüğümüz o giyilebilir teknolojilerin iki bin yirmi dörtlü yıllarda karşımıza çıkıyor olması gerçekten e, şaşırtıcı. Birazdan anlatacaksın. Ama öncesinde belki biraz podcast'in e, konsepti gereği her konuğumuz kendisini kısaca tanıtıyor. Sen neler yaptın bugüne kadar? E, biraz ondan bahsedersin. Sonra da şirketin hikayesine gireriz.
Tabii ki memnuniyetle. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Ben Şahin Danış, iki bin altı Koç Üniversitesi mezunuyum. Bizim hikayemiz de biraz Koç Üniversitesi ile ilişkili. E, yirminci yıla yaklaşıyorum meslekte. Bugüne kadar hep Ar-Ge firmalarında, startup organizasyonlarda çalıştım. E, son altı yedi yılımı da bu projeyle geçiriyorum.
Peki, e, belki birazcık e, Augmency nasıl doğdu? E, Koç Üniversitesi ile bir işbirliğiniz olduğunu biliyorum. Belki biraz ondan bahsedersin. Bu hikaye nasıl başladı? E, onunla devam edebilirsin.
Tabii ki. Augmency aslında üniversitede bir araştırma projesiydi. Biz e, üniversitedeki laboratuvarda, optik laboratuvarda Profesör Doktor Hakan Ürey hocamla beraber e, arttırılmış gerçeklik, holografik görüntü gibi teknolojileri nasıl gerçekleştirebiliriz diye bunun peşindeydik. Daha sonra e, iki bin on beş yılında biz bu teknolojiyi giyilebilir ve endüstride karşılık bulabilir bir şeye dönüştürebilir miyiz diye düşünmeye başladık. Bununla ilgili patent başvuruları yaptık ve neticesinde iki bin on altı yılında firmayı kurduk. Biz bu artırılmış gerçeklik konusunu e, endüstride bir probleme çözüm olarak sunabilir miyiz dedik. iki bin on altıda bu şekilde yola çıktık. Birkaç yıl daha araştırma yaptık. E, sonra iki bin on dokuzda ilk ürünümüzü sahaya çıkardık. Tabii bu dönemde yatırımcı görüşmelerimiz de oldu. Bir miktar yatırım aldık. E, Avrupa Birliği'nden ve TÜBİTAK'tan da e, fon aldık. Bununla beraber ilerledik ve her yıl yeni bir ürün geliştirerek bugüne kadar geldik. E, şu anda Türkiye'de artırılmış gerçeklik gözlüğü üreten, bir donanım olarak bunu geliştiren ve bununla beraber çalışan yazılımları geliştiren e, tek ekibiz. E, dünyada da bizim gibi ekipler var. Global rekabet içerisinde var olmaya çalışıyoruz.
Harika. Peki, yani şirketten biraz bahsedelim. Yani şirketin misyonu ne? Özellikle giyilebilir teknolojilerle siz neyi değiştirmek istiyorsunuz? Tabii ki şu anda sanayi odaklı, üretim odaklı, e, bir giyilebilir teknoloji sundunuz, bir ürün sundunuz.
Eee, bana da tanıttın. Eee, sundunuz diyorum çünkü ben biliyorum ne yaptığınızı.
Evet. Evet.
Bana da tanıttın. Eee, belki biraz bundan bahsedersin. Neyi amaçladınız ilk a etapta?
Biz burada, eee, A R geliştirdiğimiz A R gözlüğümüzle, eee, artırılmış gerçeklik gözlüğümüzle ve bununla beraber çalışan geliştirdiğimiz yazılımla, eee, endüstrideki bir takım problemlere çözüm getirmeye çalışıyoruz. Eee, birçok alanda bunu denedik, eee, ve, eee, birkaç tane dikey alan bulduk, eee, bu çözümün işe yaradığı. Mesela bir tanesi uzaktan destek çözümleri. Bu gözlüğü ben taktığım zaman sahada bir problemle uğraşıyorsam, siz de o konunun uzmanıysanız, dünyanın neresinde olursanız olun ben size bağlanıyorum. Siz bilgisayarınızdan benim gördüğümü görüyorsunuz ve benim ne görmemi isterseniz onu bana gösterebiliyorsunuz gözlüğün camında. Bir başka senaryo ise eğitim. Ee, yine uzaktan eğitime çok alıştık pandemi döneminde. Şu anda da devam ediyoruz. Ben, e, bir, e, cihazın tanıtımını yapacakken ya da bir, e, süreci anlatacaksam eğer, e, bir, birçok insanı, onlarca yüzlerce insanı cihazın başına toplayamam. Ama bu gözlüğü takıp Teams'den bir toplantı daveti atabilirim. Yüzlerce insanı sanki oradaymış gibi cihazın başına sanal ortamda toplayabilirim. Benim uğraştığım şeyi görebilirler, anlatabilirim, eğitim verebilirim. Bir başka senaryo ise mesela, e, biz hani audit diyoruz, e, hak ediş kontrolü, denetim senaryoları. Bunlarda da çok güzel kullanılabiliyor. Ee, mesela ülkenin ta öbür ucunda bir yerde bir inşaat var ve biz o inşaatta ne olup ne bittiğini görmek istiyoruz. Hepimiz toplanıp gidemeyiz oraya ama oradaki bir kişiye gözlüğü takıp hepimiz buradan izleyebiliriz. Fikir beyan edebiliriz, problemlere çözüm önerebiliriz. Bunun gibi senaryolarda bizim gözlüğümüz kullanılıyor. Ee, böyle özetleyebilirim.
Ya gözlüğü aşağıda hani takma şansımız oldu. E, orada ben şeyi sormuştum sana. Yani bunun, e, uzaktan bağlantından ne farkı var diye sormuştum. Çünkü uzaktan birinin bilgisayarına da, e, günümüz teknolojisinde bağlanabiliyoruz. Sen de şey dedin bana. Yani diyelim ki, e, bir fabrikanın içerisinde bir makine bozuldu ve bu makinenin, e, işte sorumlusu, garanti kapsamında olan kişisi, teknisyeni, teknik ekibi kimse yurt dışında diyelim. Ama sana uzaktan o gözlük sayesinde ulaşıp neresinde ne olduğunu anında gör-, uzaktaki görüyor ve, e, gözlüğü takan kişi de yönlendiriyor ve onu sorunu çözme şansı veriyor dedin. Eee, burada beni ikna ettin mesela.
Evet.
<laughs> Yani çünkü ilk başta çok, eee, acaba nasıl, ne farkı var diye düşünmüştüm açıkçası. Böyle sorular geliyordur herhalde.
Bu soruluyor bize. Hatta işte bu gözlüklerin, e, WhatsApp'la görüşmekten, FaceTime yapmaktan ne farkı var?
Evet.
E, birkaç tane farkı var. Birincisi, e, biz diyoruz ki ellerimiz serbest, gözlerimiz de serbest. Biz bu gözlüğü takıp bir iş yaptığımız zaman, uzmana bağlandığımızda iki elimiz de serbest. Bu teknik iş yapan birisi için olmazsa olmaz. Yani telefonla, e, sadece bir elinizi kaybetmiyorsunuz.
Doğru.
Komple o zamanı kaybediyorsunuz. Biz iki elimiz serbest bir şekilde işimizi yapabiliyoruz. Artı gözlerimiz de serbest. Biz yarı saydam bir ekran kullanıyoruz. Bununla ilgili de üç tane patentimiz var. Dolayısıyla gözlüğü takan kişi hem gerçek problemi görüyor hem de yarı saydam ekranda gelen yönlendirmeleri görüyor.
Artı tabii profesyonel bir yazılım olduğu için bunlar kayıt altında oluyor. Eee, bunlar daha sonra kurumsal hafıza olarak saklanıyor ya da olası bir ters durumda bir eee, kanıt niteliği de taşıyor ve firmalara özel de çözümler geliştirebiliyoruz, yazılımlar geliştirebiliyoruz.
Bence bu da çok önemli çünkü eee, geçmişin kayıtlı tutulması, eee, belki sonradan o sorun yaşanırsa geriye dönüp de bakılması anlamına da geliyor.
Tabii.
Oradan da bir şey, zaman kazanılmış olabilir. E, hangi sektörler daha çok sizi tercih etti?
Eee, bugüne kadar biz eee, otomotiv sektöründe eee, çok fazla ürünü kullanma alanı bulduk. Eee, mesela Ford'la çok güzel bir proje yaptık. Eee, Ford Otosan tedarikçilerini denetlemek için bu gözlüğü eee, kullandı. Tedarikçilerine, birinci derece tedarikçilerine gözlük verdi ve eee, bu tedarikçilerle yapılan denetimlerin bir kısmını uzaktan yaptılar özellikle pandemi döneminde. Yine otomotiv sektöründen diğer ülkemizdeki değerli üreticilerle de projeler gerçekleştirdik. Son iki üç yıldır da özellikle makine üreticileriyle yakın çalışıyoruz. Eee, Türkiye'de çok kıymetli makine imalatçıları var. Bursa'da, Konya'da, İstanbul'da. Bu firmalar ürettikleri makineleri dünyaya ihraç ediyorlar. Eee, onlarca ülkeye gönderiyorlar. Sonra da bu makinelerin peşinden servis elemanı gönderiyorlar. Makineyi devreye almak için, tabii, eee, bozulduğunda tamir etmek için ya da ta- problemi anlamak için.
Maliyet.
Şu anda ne yapıyorlar? Bizim gözlüğümüzü de makinenin yanında bırakıyor. Mesela Güney Kore'de. Gözlüğü orada bırakıyor. Makine bozulduğu zaman gözlük de bana bağlan, bir ön analizini yapalım, ona göre buradan adam ya da parça gönderelim ya da göndermeyelim diyor. Bu hem eee, tasarruf sağlıyor. Yani birilerinin buradan Güney Kore'ye uçması gerekmiyor. Hem dünyaya da faydası oluyor. Yani karbon ayak izini de düşürmüş oluyor firmanın. Hani globalde de yani insanlık için de dünya için de iyi bir şey yapmış oluyoruz. Müşterinin cebine de fayda sağlamış oluyoruz.
üç dört tane win-win.
Evet, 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 kesinlikle.
<chuckles> Herkes için win-win. Bravo gerçekten. Peki bu yüksek teknoloji odaklı bir startup'sınız diyebiliriz herhâlde sizin için.
Evet, evet.
Yani girişimcilik yolculuğu bu ve burada da Makina Hangar'da bir ekosistem var. Özellikle teknoloji ve mühendislik merkezli, eee, bir yer burası. Daha doğrusu teknoloji ve mühendislik merkezi Makina Hangar ve bu ekosistem içerisinde sizin karşılaştığınız zorluklar neler? Çünkü eee, var olan eee, girişimcilik ekosistemlerine göre daha farklı bir alanda ilerliyorsunuz ve çok da zor gördüğüm kadarıyla bu. Yani kabul ettirmek zor, işte teknik konular zor, birçok zorlukları vardır. Siz nelerde zorlanıyorsunuz onu merak ediyorum.
Evet. Yani işimiz zor. Eee, bu zorluklarla beraber fırsatlar da var. Biz eee, sekiz yıldır ayakta duran bir startup firmayız. iki bin on altıda kurulduk, iki bin yirmi dörde geldik. sekiz yıldır devam ediyoruz.
Eee, finansal zorlukları açmak için, aşmak için elimizden geldiğince proje başvuruları yapıyoruz. Avrupa Birliği'nden, TÜBİTAK'tan, benzer destek alabileceğimiz kurumlardan destek alıyoruz. Bir yandan da sağlam işbirlikleri yapmaya çalışıyoruz. Yani biz bir firmaya gözlüğü satıp çıkmıyoruz. O gözlükle beraber birlikte proje geliştirmeye, iş geliştirmeye çalışıyoruz. Hatta onlardan aldığımız geri bildirimlerle yeni versiyonları çıkarmaya çalışıyoruz. Eee, şu anda beşinci versiyondayız. altıncı versiyonu çıkaracağız önümüzdeki dönem. Sağlam işbirlikleriyle ve diğer desteklerle ayakta kalmaya çalışıyoruz. Tabii girişimci olarak ayakta durmak zor. Yani dünyada zor, Türkiye'de de zor. Eee, hepimizin problemleri var. İşte ekonomik kriz var, eee, kurla ilgili problemler olabilir, faizle ilgili problemler olabilir. Eee, ama bir girişimcinin işi de bu problemlerle başa çıkabilmek aslında. Yani bizim sabah kalktığımızda yaptığımız şey gün boyunca karşılaştığımız, yıl boyunca karşılaştığımız problemlere çözüm bulmak, teknik çözümler bulmak, finansal çözümler bulmak, eee, pazarlamayla ilgili çözümler bulmak. Bizim işimiz bunu yapmak.
Birden fazla işi aynı anda yapmak <laughs> gerekiyor.
Evet. Evet.
E, yeri geliyor, e, işte muhasebeci de oluyorsun ki olmak zorundasın.
Tabii. Tabii.
Peki yani şey, sizin gözlüğün bir yani versiyonları var mı? İsmi var mı veya?
Evet, biz şöyle, şu an beşinci versiyondayız. Buna Pro G diyoruz. Pro G, oradaki G, G S M teknolojisini kullanmamızdan geliyor. Bu arada dünyada ilk defa böyle bir gözlükte e, SIM kart entegrasyonu olan, yani G S M network'e çıkan, e, üzerinde olan bir gözlük geliştirdik. O yüzden Pro G diyoruz son versiyonuna. Bir sonraki versiyonda henüz ismini koymadık ama Pro e, beş G, beş G olacak gibi görünüyor. Çünkü beş G teknolojisini entegre etmeye çalışıyoruz şu anda.
Şey peki, e, yani bu fütüristik gözlükleri, işte Meta'nın yaptığı gözlükleri, onları takip ediyor musunuz? İşte Metaverse gerçi biraz düştü artık son iki yıldır ama Metaverse de mesela işin içinde olur mu bu gözlükler? E, orada kullanılır mı sence?
Şöyle, e, hani konuşmanın başında böyle geçmişe referans vermiştiniz. Bizim bu A R gözlük konusu aslında bin dokuz yüz altmış sekizde Ivan Sutherland'ın e, ilk yaptığı bir gözlüğe referansla anlatılabilir.
Evet.
O zaman bir şeyler yapıldı. Kafaya takıl, ekranlar takıldı, koca ekranlar. Burada A R imajlar yaratıldı.
Doğru.
Sonra işte yetmişler seksenler biraz daha sakin geçti. doksanlarda askeri projeler yapıldı. iki binlerden sonra da bu A R gözlükler e, ana akıma, büyük kitlelere satılmaya çalışıldı. Hani böyle teknolojiler geliştirildi. Ne oldu? iki bin on yılında Magic Leap diye bir firma çıktı. Bugüne kadar beş altı milyar dolar yatırım aldı. Ondan sonra Google bu alana yatırım yaptı. Microsoft bu alana yatırım yaptı. iki bin on beş on altı yıllarında da bizim gibi firmalar çıktı. Türkiye'den biz çıktık. İşte Avrupa'da birkaç üretici var, Amerika'da var. Ve bizler daha geniş kitlelere bu A R gözlüğü anlatmaya çalıştık. Şimdi iki bin yirmi dört yılı çok enteresan bir yıl oldu. Çünkü bu yıl biz Apple Vision Pro'yu duyduk. Bu yıl biz Meta'nın çıkardığı e, Orion gözlüğünü duyduk. Bunların sektöre girmesi çok büyük bir şey, çok olumlu bir şey. Çünkü e, biz komponent tedarik ederken bile böyle küçük küçük ekranlar vesaireler, kontroller bulmaya çalışıyorsunuz, bulamıyorsunuz. Büyük oyuncular bu alana yatırım yapınca biz daha çok komponent bulabilir olduk ve geliştirdiğimiz teknolojileri daha rahat geliştirebilir hale geldik. Bir yandan da e, Microsoft HoloLens bu alandan çıktığını ilan etti geçen ay. Ee, yine az önce bahsettiğim Magic Leap bu alandaki faaliyetlerini durdurdu. Yani bir yandan büyük oyuncular giriyor sektöre, bazı büyük oyuncular çıkıyor.
Neden durduruyorlar sence?
Efendim?
Neden durduruyorlar sence?
Şöyle, e, A R gözlük e, pazarı diyeyim, beklenildiği gibi e, milyonlarca ürün satılabilecek bir pazar haline gelmedi. Şu an mesela şöyle, akıllı saat kullanıyoruz.
Pahalı çünkü. Yani meta meta.
Şu an dünyada yıllık yaklaşık üç yüz milyon adet akıllı saat satılıyor. A R gözlüklere bakabilir, bakarsanız bu milyonu bulmadı. Belki yüz bin tane. Belki de ben yanılıyorum, iki yüz bin tane gözlük satılıyor. Bu da Microsoft gibi, Google gibi hani milyonlarca cihaz satma hedefinde olan ya da çözüm satma olan, e, hedefinde olan firmaları e, doyurmuyor açıkçası. Daha niş bir pazar, e, daha küçük bir pasta var. O yüzden bizim gibi özellikli çözümler geliştiren, sektör odaklı çözüm geliştiren firmalar bu alanda faaliyet gösteriyor. E, belki işte e, dediğim gibi Meta'nın yatırımları, Apple'ın yatırımları bunu başka bir noktaya taşır. Bunu zaman gösterecek. Öyle diyebilirim.
Belki Elon Musk da girer işin içine, bilmiyorum.
Belki de, belki de.
Peki son belki şunu sorabilirim. Yani artırılmış gerçeklik konusunda kullanıcı deneyimini, eee, hangi alanlarda yeniden tanımlıyor? Daha doğrusu tamamlıyor? Eee, ya bir de insan makine etkileşimi gibi bir durum söz konusu var. İşte beyin arayüzü gibi bir, eee, araştırmalar var. Eee, bu konuda ne düşünüyorsun? Onu da merak ediyorum.
Şöyle, biz geliştirdiğimiz çözümleri daha basit ve daha jenerik tutmaya çalışıyoruz. Eee, çünkü, eee, birçok sektöre biz, eee, sunum yapıyoruz, gözlük sunuyoruz. Eee, hangi alanda derinleşeceğini henüz öngöremedik. Yani sadece firma olarak, Augmency olarak, eee, söylemeyeyim, sektör olarak konuşayım burada. Mesela bizim gözlüklerimizi itfaiyecilere verdiler. Bizim gözlüklerimizi işte ambulanslara verdiler. Bizim gözlüklerimizi, e, afet zamanlarında denediler. Hatta biz de Akut'a üç tane gözlük verdik. Ve bunun her yerde sağlıklı bir şekilde kullanılamadığını gördük. Ee, mesela itfaiyecilere verdiler Singapur'da. E, fikir olarak çok iyi. Adam içeriye girdiği zaman dışarıdan görelim yaptığını ettiğini vesaire. Ama network problemiyle, oradaki görüntünün rahat alınamamasıyla veya oradaki o panik anında kullanılamaması sebebiyle verimli bir çalışma olmadı. Biz de Akut'a verdik. Ee, Deprem anında kullanılır diye. Çok iyi bir fikir. Fakat orada ne internet çekiyor ne iletişim altyapısı kalıyor öyle bir afet anında.
Doğru.
Akut'taki arkadaş diyor ki bana kazma kürek ver, daha faydalı olur diyor. Şimdi bu düşüncelerimiz sahaya her zaman e, ulaşamayabiliyor ya da biz yanlış e, kurgulamış olabiliyoruz.
Belki zamanı değil yani.
Zamanı değil. Şu anda teknolojinin kendini doğruladığı birkaç tane alan var. Dediğim gibi uzaktan destek, eğitim ve denetim senaryolarında kendini ispatladı. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra şöyle bir şeyler olacak. İletişim hızımız artacak. Biz beş G teknolojisine geçeceğiz ülke olarak. Dünyada da zaten birçok yerde geçildi. E, iletişim hızımız artınca biz daha fazla data gönderebileceğiz gözlükten buluta. Ve e, bulutta da işlemci kapasitesi artıyor. Biz bugün ne konuşuyoruz? İşte Nvidia'nın başarısını konuşuyoruz.
Doğru.
Çünkü geliştirdiği e, çiplerle ve grafik kartlarla e, bu e, yapay zeka işlemesini çok üst bir seviyeye taşıdı. Şimdi Nvidia bunları geliştirdi. Amazon serverları bunları kullanıyor. Ben de beş G ile Amazon serverlarına ulaşıyorum. Dolayısıyla ben daha fazla datayı işleyebileceğim, daha hızlı işleyebileceğim. O zaman da benim gözlüğüm daha fazla alanda faydalı olacak. Sağlıkta, temel eğitimde mesela kullanılabilecek belki de.
Doğru.
Bizim e, bu alanlarda bu tip gözlüklerin daha yaygınlaşmasını bekliyoruz iki bin yirmi beş ve sonrasında.
Süper. Tebrik ediyorum. Takip etmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, güzel bir bölüm oldu. Makina Hangar Podcast'te sizi ağırladık ve burada da güzel bir ekosistem var. Bu ekosistemin de siz de bir parçasısınız. Ee, o yüzden keyifli gerçekten. Bundan sonrası için başarılar diliyorum. Umarım Türkiye'den çıkan, böyle dünyaya yayılan başarılı unicornlarımızdan biri olur belki.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ ol. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Makina Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi tarafından hazırlanan Makina Hangar Podcast sona erdi.